Merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf sayma yöntemleri konusu ve T Y T'ye hitap eden konumuzla beraber olacağız. Karekök Yayınları'nın sorularını çözüyoruz. Karekök Yayınları'na bu konuda teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, onuncu sınıfın ilk konusu olan sayma yöntemleriyle beraberiz. Sayma yöntemlerinde iki tane şey var. Çarpma yoluyla ve toplama yoluyla saymamız var. Şimdi bakın hemen e, buradaki tüm örneklerimiz hemen hemen e, konunun anlatımı şeklindedir. Örnekleri dikkatle incelerseniz konuyu anlayacağınızı ve tüm soruları çözebileceğinizi düşünüyorum. Bakalım birinci sorumuz. E, Sayısındaki rakamların yer değiştirmesi elde edilen beş basamaklı doğal sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanıyor, yazılıyor. Baştan kırk dokuzuncu sayı nedir diye sorulmuş. Şimdi bu arkadaşlar beş basamaklı olduğu için sıfır başa gelmeyecektir. Kaç tane sayı yazılır ona bakalım şimdi. Yer değiştirdiği için rakamları farklı olacaktır. Şöyle yapalım. Bakın beş tane basamak ayırıyorum. Şimdi başa sıfır gelmeyeceği için dört. Sonra sıfır gelebileceği için tekrar dört. Normalde beş dörttü. üç, iki, bir. Bunları çarparsak dört kere dört on altı, kırk sekiz, iki ile çarparsak doksan altı tane sayı var. Şimdi kırk dokuzuncu sayı, sayıyı soruyor bize. Arkadaşlar burası dört olduğu için doksan altıyı dörde bölün. Bu arkadaşların yirmi dört tanesi bir ile başlar. Çünkü ilk en küçük olan bu. doksan altıyı dörde bölmüştük. Diğer yirmi dört tanesi de iki ile başlar. yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz etti. Bize kırk dokuzuncu soruluyor. O kırk dokuzuncu da üç ile başlamak zorunda. Yani üç ile başlayıp en küçük sayı olma şartı. üç, sıfır, bir, iki, dört galiba. Yazabileceğimiz en küçük sayı B şıkkı doğru cevap. Hemen ikinci soruma geçiyorum. Aslında şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Sayfanın tamamını çözüp öyle geçebiliriz. Önemli değil, zaten sorular karışık demiştim. Bir okulun öğrencilerine onlar basamağındaki rakam çift olan üç basamaklı numaralar verilecektir. En çok kaç öğrenciye numara verilebilir? Onlar basamağı rakam çift olan üç basamaklı numaralar verilecektir. Şimdi bakın üç basamağımız var. Onlar basamağındaki rakam çiftmiş. Yani buraya çift sayı gelecek. sıfır gelemeyeceği için iki, dört, altı, sekiz. iki, dört, altı, sekiz. dört tane seçeneğim var. Onlar basamağı çift. Onun dışında başka hiçbir şartımız yok. Burası on tane rakam seçeneğimiz var. Burası için de on tane rakam seçeneğimiz var. sıfırdan dokuza kadar rakamlarımız var. Bir, hiçbir sınır koyulmamış. Sadece burası çift olsun denilmiş. sıfır gelemeyeceği için dört tane. Cevabımız dört yüz tane olacak. Hemen altıncı sorum burada gözüküyor. Elemanları birer kez kullanılarak dört basamaklı dört ile bölünebilen kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Biraz zahmetli gibi.
Evet arkadaşlar, altıncı sorumuzda kalmıştık. Kısa bir mola verdim. Ee, birer kez kullanarak dört basamaklı olsun ve e, birer kez kullanılsın ve dört basamaklı olsun ve de dört ile tam bölünsün. Şimdi bakın dört ile bölünebilme kuralını bilmemiz lazım öncelikle. Son iki basamağı dörde bölünecek. Önce kimleri yazabiliriz ona bakalım. Sonu yirmi olabilir. yirmi dört olabilir. otuz iki olabilir. Ve on iki olabilir. Yanlış bilmiyorsak. Bakalım var mı başka? yirmi, otuz bir de kırk var. kırkı unutmayalım, ayıp olmasın. kırk iki olmaz, bölünmez. Evet, bölünenlerin hepsini yazdık galiba. Şimdi son ikisi belli ise önemli değil. Yani iki taneyi buraya yazdık biz. Geriye kalanların iki eleman yazacağız. sıfır gittiğine göre rahatız. üç, iki. Neden üç, iki? Çünkü iki ile sıfırı kullandık. Şöyle göstereyim. üç tane buraya gelebilir. Birini kullandık. iki tane buraya. Şunları tabii ki hesaba katmıyoruz. üç kere iki altı durum var. Burası için aynı rahatlıkta değiliz. Çünkü sıfır var. sıfır başa gelmez. iki, iki. Bakın burası da iki, iki olacak. Yani dört, dört. Dediğim gibi şunlar e, bizi ilgilendirmiyor. Burası şuna benzeyecek. altı durum var. E, burası da diğerlerine benzeyecek. dört durum var. Toplarsak on, e, yirmi, yirmi dört durum olacaktır. yedinci sorumuz hemen. Kümesin elemanları kullanılarak dört basamak rakamları farklı kaç değişik çift doğal sayı yazılır? İşin içinde sıfır olsaydı başımıza sıkıntı çıkarırdı. sıfır başa gelir sona gelir problemi vardı. sıfır yoksa çok rahatız. dört tane basamak açıyoruz. Rakamları farklı dediği için öncelikle bakalım iki, dört, altı, üç seçeneğim var burası için. Şimdi mesela bir tanesini, mesela altıyı kullandığımızı farz edelim. Tabii ki buraya tek altı gelecek değil, diğerleri gelebilir ama biz altıyı kapatalım. Buraya gelebilecek sayıların sayısı beş, altı tane. Bir tanesi daha gitti. Mesela bu gitti. beş tane kaldı. Bir tane daha gitti. dört tane kaldı. Çarparsak beş kere dört yirmi, yirmi çarpı üç altmış, altmış çarpı altı üç yüz altmış olacaktır. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz rakamları kullanarak üç bin ile yedi bin beş yüz arasında rakamları tekrarsız kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi üç bin ile yedi bin beş yüz arasında dört basamaklı olacak haliyle. Öncelikle biz üç binden büyük olanları bulalım hemen. Daha kolay olacak bizim için. Aslında işin içinde sıfır olmadığı için e, rakamları da tekrarsız dediği için e, üç ile başlayanlar da bizim kabulümüzdür. Yani dört basamağımız var. Burası üçten başlayacak. iki gelemez. iki dışında dört seçenek var. Bundan sonrası da hiç bizim için önemli değil ama pardon bir şey unuttum. E, unuttuğum şey de ne? Arkadaşlar burada dokuz var. Çünkü dokuz başa gelirse, e, dokuz başa gelirse kesinlikle büyük olacak. yedi bin beş yüzden de büyük olma ihtimali var. yedi bin altı yüz var mı? Yok. Ama yedi bin beş yüz küsur olma ihtimali var. O zaman Ayrı ayrı düşünmeliyiz. Ee, buraya yedi getirmeyelim öncelikle. üç ile beşi getirelim. İki seçeneğimiz var. İki seçenek olduğunda geri kalan tüm sayılar buraya gelebilir. Elimizde beş rakam var. beş rakamdan biri buraya geldi. dört rakam kaldı. üç, iki. Çarparsak sekiz, yirmi dört, kırk sekiz. Ama kırk sekiz bitmedi. İşimiz, işimizi tamamlamadı. Çünkü üç bin küsür, beş bin küsürleri yaptık. yedi bin küsürlerin içerisinde de e, küçük olacak, e, daha doğrusu yedi bin beş yüzden küçük olacak seçenekler var. yedi bin iki yüz mesela yedi bin iki yüz yetmiş iki ile başlıyorsa şöyle yapalım. yetmiş iki ile başlıyorsa üç sayı da gelebilir buraya. üç, iki. üç kere iki altı. yetmiş iki ile başlıyorsa. yetmiş üç ile başlıyorsa yine üç, iki, altı seçenek var. Ee, başka ihtimalimiz var mı? yedi bin beş yüz yok. Hayır yok. kırk sekiz, altı, elli dört, altmış tane durum var arkadaşlar. Dördüncü sorumuz dört kalem, dört farklı kalem beş öğrenci kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Kalemleri öğrencilere dağıtırız. Bunu mantıklı düşünmek lazım. Şimdi birinci kalem için kaç seçeneğimiz var? Birinci kalem için beş seçeneğimiz var. beş öğrenci karşımızda. İkinci kalem için yine beş öğrenci. Üçüncü kalem için beş öğrenci. Dördüncü kalem için beş öğrenci. O yüzden cevabımız beş üssü dört olmalı. Sekizinci sorumuza bakalım. Kümenin elemanları kullanarak rakamlarından sadece biri dört olan üç basamaklı kaç değişik sayı tek sayı yazılabilir? Rakamlarından sadece biri dört olan. Hmm. Şimdi nasıl çözeriz bu soruyu? Bir düşünelim. Arkadaşlar tüm durumları düşünmemiz lazım. Rakamlarından birisi dörtmüş. Kaç basamaklı diyordu? üç basamaklı. Yani şöyle olabilir. Aslında çok da zor değilmiş sorumuz. Şimdi üç durum var. dört buraya gelebilir. dört buraya gelebilir. Bir durum var sadece buraya dördün gelmesi için. Şimdi dört başka şuraya gelebilir diyeceğim ama tek sayı demiş. Ee, tek kaç değişik sayı demiş. O yüzden dördü bir daha kullanamıyoruz. İki durum var aslında. Şimdi bir, bir, üç, beş. Bakın bir, üç, beş. üç tane tek sayı var. Bu üç tek sayıdan birisi buraya gelecek. Aynı şekilde buraya da aynı şekilde gelecek. üç tek sayıdan birisi. Şimdi toplamda altı eleman var. İkisini kullandık. altı elemanın ikisini kullandık. E, pardon, e, rakamları tekrarsız dememiş. Yani sadece dört bir defa kullanılacak demiş. dördü kullanmıyoruz. dördü çıkartıyoruz. altı elemandan beşi kaldı. O zaman beş kere üç on beş tane durum var burası için. Aynı mantıkla yalnız burada başa sıfır gelmeyeceği için ve dördü de kullanamayacağım için altı sayıdan ikisini eledik. dört, dört kere üç on iki. Cevabımız yirmi yedi değişik şekilde elde edilir.
Dokuzuncu sorumuz on iki kişilik bir sınıfta bir başkan ve başkan yardımcısı kaç farklı şekilde seçilir? Arkadaşlar başkanlık için on iki kişi, bir kişiyi başkan yaptık, geriye on bir kişi kaldı. on iki çarpı on bir de pratik yöntem, bir ile ikinin arasını açın, toplayın, ortaya yazın. Yani cevabımız yüz otuz iki. Beşinci sorumuz bir öğretmen beş kız dört erkek öğrenci arasından bir öğrenciyi kaç değişik şekilde seçebilir? En basit sorumuz toplama yoluyla sayma. Ya kızlardan birini seçeceğiz ya da erkeklerden birini veya dediğimiz için toplama yaparız. beş artı dört cevabımız dokuz. Arkadaşlar bugün permütasyonu da anlatacağım. Şimdilik bunu kısa bir video olarak atıyorum. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar.